Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsi canınız. Kanalımıza hoş geldiniz. Tekrardan sefalar getirdiniz. Can dostlarım, şöyle birkaç tane ben canlarım biber alacağım. Biraz şu incelerinden olsaydı tabii ki çok daha güzel olacaktı. Bunlardan buldukça canlarım bunlardan alacağım. Şöyle görüyorsunuz. Bunları aramaya yani çalışacağım şimdi. Niye? Bunlardan canlarım sos yapacağız. Kahvaltılık sos. Şöyle. Erdoğan Bey de bana bir poşet verecek inşallah. Gel. Ha bu tarafa geldi.
Ver bunu. Evet arkadaşlar, tekrardan selam olsun.
Biber de biber. Şöyle küçüklerinden alacağım. Bunlar sosa çok güzel oluyor canlarım. Şöyle. Bak. Şu kenarlarda bir daha baş tarafta var böyle ufaklı. Ha bu domateslerden yapsam acaba Erdoğan yeterli olur mu?
Hı. Ne?
Sosa.
Bilmiyorum hatun.
Bence olmaz değil mi?
Olabilir.
Ne olabilir?
Yetmeyebilir.
Hmm, ha bu da var bayağı bak. Gel. Gel de göster de. Ya da yakından göster.
Tamam hatun.
Ha bu da ondan. Şu kırmızılarından olsa da biraz daha olsun.
Hı?
Kırmızı.
Kırmızı diyorsan arka, arkadaşlar bakın bostanın arasından bostanın şu bostanların altında kaldı, görüyorsunuz mu? Gene de nimetini vermeye çalışıyor işte, buyurun. Şuraya bakın arkadaşlar. Görüyor musun?
Arkada Hatun bak şuralarda kırmızılardan var ha.
Geleceğim ha, burada bunlardan var ya, bu tarafa gelebilir misin?
Güneş e, vuruyordu ya. Güneşe karşı şey yapmak istemedim. Al.
Tarafına var mı? Evet. Maşallah. Bu oturan bir çok onu.
Ona konması demin omuzumdan aşağı yürüyordu.
Bir de bir pis kokar ki. Adamın eflanı sok söküyor gaybana mübarek mi diyeyim ne diyeyim. Ana, bunu kökünden almalıyım. Daha olacak hali yok. Kabul yapayım. Görüyor musun? Bunlardan çok güzel oluyor sos.
Aş Hatun tam ayaklarının arkasında var.
He. Yaprağına.
Kırmızı gözüme battı.
Tamam mı?
Yok yok orada şurada.
Tamam mı?
Evet.
Ey mübarek hanım. Ben çekebiliyorum galiba. Zaten e, bu biberin, bu kıl biber canlarım, bu Charleston. Kıl biberin zaten görünüşü bakın. Charleston'un yaprağına bakın. Kıl bibere bakın. Kıl biberin yaprağı ince oluyor. Bakın ha. Ben yap biberinden değil de yaprağından gidiyorum yanına yani. Bak, ah. Bunun ne çiçeği var ne yavrusu canlarım. Bu da olmaz. Yani belki dersiniz ki Filiz niye koparıyorsun ama daha olmaz. Yavru olanlar da belki olur da değil ki.
Oy oy. Emeğin karşılığını almak işte böyle bir şey.
Çok da aldık. Allah'ıma hamdolsun vallahi. Maşallah subhanallah iyi de aldık. İyi oldu. Burada durmamamıza rağmen, başlarında olmamamıza rağmen, izine gitmemize rağmen iyi oldu. Öyle değil mi Erdoğan?
Yani. Şurada da bir tane kırmızı var hatun. Gördün mü?
Görme mi? Ha bunu da kırdım.
Oo.
Atacağım ha, oğluk bir durum yok. Ha buraya baksana.
Charleston.
Mübarekli benim kadar olsun. Ha bunun habı var ya, bu bir şey, ha bunun kök.
Hmm.
Öldürür adamı.
Evet.
Uy bak gördün mü? Sana derken benim bacak gitti.
Ya ben deseydim bana ki ben koparayım onları, köküyle alacaktım.
Ama sen sandalyeden kalkmayasın ki ne yapacağım?
Ama de, aldın oraya, girdin içeri.
E ne yapayım? Oturuyorsun sen. Ben seni mi bekleyeceğim?
Diyeceğim bana ki kocacığım. Hadi.
Gidiyorum.
Nereye gidiyoruz?
Hadi.
Mısır toplayacaksın.
He.
Mısırlar yerinden kopar diyeceğim bana.
Tamam. Bir dahaki seneye kalsın o derdi.
Ha?
Tamam.
Arkadaşlar unutmayın. Dahaki sene aynısını yaparsa niye yaptın diye sitem edin.
Demin sen etesin ya.
Ha? Sitem edeceğim biraz ya.
Sen mi?
Evet.
Bu sene.
Ha.
Hı?
Biraz sitem iyidir ya. Çok kötü. Her şeyi dozajında bırakmak lazımmış.
Sen sitem etmeyi becerebiliyor musun Erdoğan?
Birazcık.
Hayır. Sitemi ben eterim, sen beni çekersin.
Ha, o zaten Allah'ın emri. Bizim şeyimizdir bu erkekler olarak.
Erdoğan sitem etmez ama eterse Erdoğan derim size bak, Erdoğan çok büyük sabırlıdır. Ama sabrı aştı mı?
Bu, onu Serhat bile söyledi. Erdoğan dedi sen iyi sabırlı insansın ya dedi. Hayran kaldım sana dedi.
Erdoğan çünkü e, aslında sabretmez de takmadığına sabreder. Mesela ben derim Erdoğan abi ha böyle şu şöyle. O işte oradan bari çay git yap kahvede gel içelim iç. Bu kadar. Bunu der bit. Hiç de bir zamanda geri adım atmaz asla. Ah. Çok seviyorum şeysini. E, huyunu.
Dedim sağda Erdoğan bununla başla diye.
Hı?
Bu biberler başla dedim sağda.
Evet.
Esepten ama tam soslu. Yiyeceksin daha sos.
E yaptıysan yemeyeceğiz mi yani? Sos, menemen bir şey yaparız. Çöpe atılacak değil ya.
Oy, poşeti getir burada. Canlarım ben biraz daha toplayayım, sonra görüşürüz. Canlarım biraz daha buradan lahana alacağım. Ah. Geçen bir video seyrettim. Ha böyle lahana kırar ya. Eyle eyle. Ya da köyde yani. Epey bir köyde ama. Eti lahana ya böyle. Yemin ederim size bak. Sizler de izlemişsinizdir. Hiç böyle bir lahana kırma şekli ben ömrümde görmedim. Lahanaya da yazık. Lahananın canı ne halde? Lahana böyle kırılır mı canlarım? Lahana fazla kırılmaz. Bak şöyle. Atacaksanız bu kalan yerini ha burada atacağız. Burada bırakmayacağız bunu. Öyle olur mu? Bunları canlarım birine vereceğim. Tel elimde. Şöyle. Ah. Ondan sonra eskisini de elimizden alacağız. Aha. Beşi güne alacak.
Kışında kurumasa ilkbahara gene verecek.
O zaman da yüreğinden kesecek onu.
Tohumlamasa yüreğinden niye keseceksin?
Kışın karda karda.
Ha.
Tohumlaması eşkin ver, yani yüreğini kesersen e, daha şey yapar mı lahana?
Kuruyor Erdoğan donaydı.
He.
Olmaz.
Yok donmasa diyelim. Yüreğini kırdığında dallanır mı?
He. Senin kalbin durdu mu daha yaşar mısın? Ha?
Olmadı. Hayal, hayallerim suya düştü.
O da öyle Erdoğan. Yüreğini kesiyorsun, yüreğini. Yüreğini kestin mi olur mu? Bak oradaki donmadı mesela. Kaçıncı senesi?
Nazar edeceğiz onu.
Aynı öyle bir lahana da yukarıda baş tarafta var. Hatırlar mısın Erdoğan?
Evet.
Öyle cins olsa yerini mi sevdi artık? Bilmiyorum yani. Erdoğan şimdi var ya burada zor zapt ediyorum onu. Zor. Sinir gibi duruyor şimdi.
Evet.
Erdoğan ses etmez ama hareketlerinden ben anlarım. Niye? Dolap kuracak evde dolap. Yapacak bir şey yok. Ne arabamı vereyim bak. Ne de benden geliyor. Mecbur. Sabret. on beş yirmi dakika daha sabret. Ben de burada oynamayırım. Ben de hepimiz için yaparım bak. Sizin bahçeleriniz var mı? Öyle sizde de var mı? Yoksa daha mı çok var? Hiç olmadı mı? Yorumlarda yazın bana can dostlarım, bacılarım. Bak mesela yüreğini kırdım şu anda. İstemeyerek. Yandım. Gene yağmur yağacak.
Bak. Öyle güneş vursa onlar da kızarır ha.
Taktınlara kafayı ne yapacağım?
Hanım diyor ya. Şimdi aklı başka bir yerde. Dış, hani ben domateslere gitti şimdi aklım gene.
Üzüldüm.
Tabii.
Farkındaysanız ben bahçeye canlarım geldim mi öyle güzel bir şey olduğu zaman onu tek başıma oradan koparıp almak istemiyorum ki. O da görsün, heves ediyor. Sonuçta beraber dikiyoruz çoğunu. E bu işte oluyor, göremiyor. O zaman ben de üzülüyorum. Hevesler yani, hevesliklidir. Erdoğan'ın her şeysi olacak.
Videolardan görüyorum ama Yani insan gene de e, şey
Bulunmak istiyorsun değil mi?
bulunmak istiyoruz.
Ya. Ben aslında geçen dedim bir de kızar. Yani kızma da kızar. Bak o kenarı toplatmadı. Bak çok eminim çürüyecekler. Ama gönlü olsun diye almadım. Yani kızar şöyle kızar. Ee, nasıl kızarsın?
Şimdi benim kızmam da bir ayrı. Şimdi onu nasıl anlatacağım?
Yani onu ben de şu, şu anda diyemedim. Keşke yani kızma değil de ima eder diyeyim size. Ee, keşke ben de görseydim. İşte ben hafta sonuna kalsaydım. Ben de gelirdim gibi dedi mi bak. O zaman ben de şartellerim atay. Ben de derim ki o zaman hem yaparım e, hem de istemiyorsun. Ya o zaman da isterdim de işte görsem iyi olurdu. O zaman ben de almayarım. Öyle. Lahanalığı temizlemeye inanın korkarım. Güvercinle geliyor o zaman yüreklerin.
Şimdi tavuk olacak ya, bunları atacaktım tavuklara.
Arkadaki adamın tavuğu vardı, adamı görmüyorum. Geçen sene biraz verdiydim ona. Bu sene hiç görmedim onu. Bir üzümü var Erdoğan. Bir üzümü var şaşarsın. Vallahi bir salkım bir kilo. Ha bu kadarcık da boyu var üzümün.
O şey şarap üzümü. Öyle diyorlar ona.
Ama şarap yapmıyor ki o.
Yapmıyor da ekti. Belki de yapıyordur.
Nasıl yapacak?
He?
Makinesi mi? Nasıl yapılıyor ki?
E bu. O üzümün suyunu çıkarıyorlar. Ondan sonra işte devamlı.
Üç. Al. Tamam. Şimdi birazdan üzüm alırız biz de. Haydi. Kapat. Evet canlarım, biz bahçeden çıktık. Evimize doğru gidiyoruz. Toplayacaklarımızı topladık. Alacağımızı aldık. Videomuzu çektik. Biraz oturduk Erdoğan'la üzüm yedik. Gerçi Erdoğan yemedi çok. Şekeri çıkar ya. O da benim şekerim. Diye televizyonda. Şekerim şekerim. Ama diyor o da benim şekerim. <clears throat> Şimdi plan yapıyorum. Ben de, ben diyorum bir iş bitiyor biri başlar. Biri, ben de iş çok. Ben diyorum ne yemek yapacağım? Fasulye yemeği mi yapsam? Yoksa birkaç tane biber mi doldursam? Dolapta vardı. Seviyorum ben böyle köy biberi, bahçe biberinin dolmasını böyle kıymalı az az. <clears throat> E, onu Zeynep yemeği, Erdoğan yemeği, biber dolmasını Efe'lan ben yerim. Fasulye yemeği pişirsem ben yerim, Zeynep yiyor, Efe de zorundan yiyor, bu hiç yemeği. Yani ben de plan yaparım.
Tabii da ne güzel çıktı.
Güzele güzel yakışır.
Ama bak şimdi kalbimi çaldı. Bunu yapmamalıydın Erdoğan.
Öyleydir ya. Ha, bak dokuzuncu ayın yirmi yedisinde açıyoruz diyorlar. İndirim yapacağız diyorlar.
Ha.
onuncu ayın dördüne kadar.
Öyle demişler can takipçiler. <coughs> Ben gideyim. Önce üstüme bir değişeyim. Zevzekliğin lüzumu yok. Ee, güzelce ne? Zaten evim tertemiz. Yemeklerimi üstüne koyayım. Biber dolmasını da yapayım, fasulyeyi de yapayım. Hmm. İsteyen istediğini yesin. Yemek aşağı döktüğüm yok. Biz yiyoruz yani. Ben yerim en azından. Pişireceğim orada on tane biber. Küçücük tencereyle onu yapayım. Pilavda fasulye yemeği yapayım. Yanına da azıcık pirinç pilavı yapayım. Efendim isterse salata da yaparım ama böyle suyuna battırıyor ya. Ha şimdi kafam öyle değil bak. Bakayım bugün geç çıkacaklar okuldan teyzeleri. Bakayım ne zamana denk gelir. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ha bu arada soslarımızı da yapacağız. Kahvaltılıklarımızı da yapacağız ama malzeme alayım. Akşama belki giderim o aşağı şeye doğru. Ee, Lidl'e doğru da. Bu domates yetmiyor canlarım. Biraz daha almam lazım. <clears throat> En aşağı bir iki kilo alayım da. Katarım buna bir de sarımsak. Ya da sabah mı alırım Türk bakkalından bilmiyorum, bakalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hoşça kalın.